Böyle nimetleri donattığım yer ahiret, cennet. Onları da ben sizin için yarattım. O cennetler size müştak. Ey mümin neredesin gel diyor. Ey mümin neredesin gel. Cennet adamına müştak. Adamına aşık. Cehennemde adamına aşık tabi. Neredesin gel. <laughs> Hele bir gel. Cehennem böyle gürlüyor. Hele bir gel bakalım gel. Mevla Teala soracak cehenneme. Doldun mu? Yok ya Rabbi ver. Daha var mı ya Rabbi ver. Mevla Teala Hazretlerimiz cehennemi küçültecek, daraltacak. Doldun mu? Doldum ya Rabbi. Cennet doldun mu? Ver ya Rabbi. Gelsin ya Rabbi. Cenneti Mevla Teala geniş edecek arkadaşlar. Ne acayip Rabbimizin işleri, cilveleri, Rabbimizin acıması, merhameti.